Arkadaşlar iki bin T L iki bin euro. Kira altı yüz T L. Kira altı yüz euro. Attık gitti. Gaz elektrik dört yüz, gaz elektrik yüz. Attık gitti. Telefon faturası iki kişiye iki yüz bilmiyorum ama bizim orada iki kişiye yüz. Hollanda'da üç ayda bir elli euro. Su parası, temiz su parası. Burada da suyu kendin satın alıyorsun marketlerde. Neden? Kire, kireçli akıyor. Eşimle benim hayat sigortam iki yüz elli euro kişi başı ayda. Her ayın yirmisinde vergiden kiranı ödediğin için iki yüz elli euro geri veriyor devlet sana. Ve sigortanı ödediğin için iki yüz euro. Biz iki kişi olduğumuz için geri veriyor bize. Saydım bin dört yüz elli euro kaldı burada. Burada da sekiz yüz T L kaldı. Arabanın da şeyini çıktım yüz elli euro. Yani kalan para arkadaşlar sekiz yüz euro. Bir iPhone sekiz yüz T L hiçbir şey, beş yüz euro da alışveriş parası. on kilo et gitti. on kilo et gitti. Üretim gücü olmayan bir ülkede bir baba ne yapsın siz söyleyin.